Ha! Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Ha! Kuyucuk! Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Hey! Arkadaşlar, Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Duydunuz mu? Duydum deyin. Duydunuz artık. Arkadaşlar, duydunuz mu? Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Bunu duydunuz mu? Duydunuz şimdi. Arkadaşlar hey, duydunuz mu?
Ali?
Nazlı, duydun mu? Kuyucuk'a can suyu gelmiş. Can suyu olmuşuz.
Ne oluyor Ali?
Ya Kuyucuk'a can suyu gel. Kuyucuk'a can suyu olmuşuz biz. Ya bak, o buradan giden hasta vardı ya. O bir sürü mesaj atmış. Ondan sonra video da yollamış. Bak. Bak izle.
Hadi canım.
Evet.
Şimdi yok.
Şimdi yok kuşlar. İnsan böyle bir tuhaf oluyor. Geri bakıyorsun, ne kuş var ne...
Ya. Ya Nazlı. Bak, telefona çok kızmıştım. Dıt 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 ötüyor diye. Meğer bu habermiş ya. Meğer çok güzel bir habermiş. Biz birlikte Kuyucuk'a can suyu olduk Nazlı.